Herkese selamlar. C eğitim setimizin altmış beşinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine ma- hazır matematik kütüphanesiyle devam edeceğiz. İlk göreceğimiz function isfinite ve isinf fonksiyonları. İkisinden birini göstereceğim. Diğeri de yine aynı işlemi yapıyor. Nedir bu? Float parametre değerini, yani ondalıklı bir sayıyı alıyor. Bunun sonu olan bir değer olup olmadığına bakıyor. Eğer sonu olan bir değerse ona göre işlem yapmamızı sağlıyor. Şimdi ben bir örnek vereceğim. Örnek üzerinden açıklamamız daha mantıklı olacaktır. X, Y ve Z için üçünün içinde yine aynı şeyi yapıyorum. Şimdi burada ne yaptım? Geçen derslerde size if else konusunu anlatmıştım. If else'in kısa yolu neydi? Soru işareti ve iki nokta bırakmaktı. Ben diyeceğim ki bu function'ım çalışırsa değildir yaz, çalışmazsa else bloğu çalışacak ve dir yazacak. Ne yapıyorum aslında ben? Sonsuz bir değerdir veya sonsuz bir değer değildir yazdırmak için şöyle bir if else bir koşul yazdım. Şunları çift tırnak haline getiriyorum. Bunları yanlışlıkla tek tırnak bırakmışım. Şimdi bir bakalım. Şimdi şurada bir boşluk bırakalım. Tekrardan çalıştıralım. Bakın diyor ki on dokuz değeri sonsuz bir değer değildir. Niye değildir çıktı? Eğer diyorum x değerim sonsuz bir değer ise bir, eğer sonsuz bir değer ise burası ne dönecek? Is, is, isfinite ne dönecek? bir dönecek. Burada bakıyoruz. Diyor ki isInfinitive x diyorum ki sonsuz bir değer mi? on dokuz sonsuz bir değer olmadığından dolayı şurada değildir'i çalıştırdık. Doğru. Bakın yine on ikinin sonsuz bir değer olup olmadığını kontrol ettik ve değildir dedi. Ancak bakın yedi nokta on dörtü sıfıra bölersek burada farklı bir değer çıkar ve bu değer sonsuz bir değerdir diye karşımıza çıkacaktır. Şimdi burada şunu görmenizi istiyorum. Şunları bir yüzde D yapalım ya da şöyle yapayım. Şunları yoruma alayım. Şuradan herhangi bir tane printf kopyalayayım. Şöyle. Yoruma alıyorum. Şunu yüzde D yapacağım. Kontrol etmek istiyorum. Bana ne dönüyor bilmek istiyorum. Bakalım x değeri ne olarak dönüyor? Bakın bir olarak dönüyor. Niye bir olarak dönüyor? Çünkü bu bir sayı. Sonsuz bir değer değil. Sonsuz bir değer olmadığı için şurası bir döndü. Yani buradaki değildirlerin nasıl çalıştığını anlamanız için bunu gösteriyorum size. Şurası bir döndü. bir döndüğü için bizim bilgisayar dünyası nasıl anlıyordu? bir evetti, sıfır hayır demekti. Gelip şurada burası bir çalıştığı için şuradaki if bloğu çalışacak ve değildir yazacak. Yani on dokuz bir sonsuz bir değer değildir diyecek. Burada sıfır nokta on iki sonsuz bir değer değildir diyecek. Çünkü buradaki y de aynı şekilde bir dönecek. Bunu hemen ispatlayalım. Şuraya y değerini yazayım. Bakalım şöyle.
Bakın, y değeri için de yine aynı şekilde bir değerini yazdı. Şurayı da y yapalım ki kafanız karışmasın. Niçin on dokuz yazıyor diye düşünmeyin. Bakın, sıfır nokta on iki değeri de sonsuz bir değer olmadığı için şurada bir döndü. bir döndüğü için değili ekrana bastırdık. Veya burada z değerini düşünelim. Bakın, z değeri sıfır dönecek. Bakalım. Bakın, bu değer sıfır döndü. Niye sıfır döndü? Çünkü bu bir sonsuz bir değer. Ve burası sıfır döndüğü için, bakın şurası sıfır döndüğü için şu if bloğu çalışmadı ve değildir'i yazamadı. Else bloğu çalıştı. Yani bu iki noktadan sonrası çalıştı ve dir dedi. Yani sonsuz bir değerdir. Sonsuz bir değer olduğunu bu şekilde ispatlamış olacağız. Veya siz dilerseniz şu mantıkla da yapabilirdiniz olayı. Hemen göstereyim size. Şunu siliyorum. Şuradaki yorumları kaldırıyorum. Şunu da yapabilirdiniz bakın. Eğer değilse, şuraya değilse deyip şurada değildir'i şuraya alıp dir'i şuraya alabilirdiniz. Kontrol edelim. Bakın, on dokuz değeri sonsuz bir değer değildir. Bu sefer else bloğu çalıştı. Niye? Diyorum ki eğer burası x değeri sonsuz değilse bir dönüyordu ya. Şuraya bir yazacak. Ancak birin değili, yani ünlem işareti bir şeyin değiliydi değil mi? Yani zıttıydı. Birin değili ne olacak? sıfır olacak. sıfır olduğu için şuradaki if bloğu çalışıp dir çalışmayacak. Else bloğu çalışacak ve değildir yazacak. Anladınız mı? Yani geçen derslerde zaten bunların mantığını size göstermiştim. Olay isfinite ve isinf için bu şekilde çalışıyor. Buradaki iki fonksiyonu gö- gördük. Şimdi isgreater, isgreater equal, isless ve isless equal dediğimiz bu fonksiyonları da hemen görelim. Greater zaten İngilizce'de büyük demek, daha büyük. Isgreater equal büyük veya eşit, isless daha az, isless equal daha az veya eşit anlamına gelir. Şimdi bunların her birini şurada görerek aslında size göstermem daha mantıklı olacak. Şimdi iki adet değerimiz olsun. Şuradaki z kalsın. Şuradaki on dokuz nokta elli olsun. Sallıyorum. Şuradaki de yedi nokta seksen olsun. İki tane değer salladım. X ve Y değeri üzerinden gideceğim. Ben şunu şöyle yapacağım. Diyeceğim ki eğer şu değer şu değerden daha büyükse, eğer diyorum şuradaki x değeri şuradaki y değerinden büyük bir değer ise evet öyledir yazsın. Büyük bir değerdir yazsın. Eğer değilse değildir yazsın. Ben burada yine if else'lerle küçük bir metin yazdırmak için bu ifadeyi kullanıyorum. Yani ilk parametre, bakın dikkat edin, x parametresi y parametresinden büyükse, büyükse bir yazacak, bir dönecek. Şurası bir olacağı için dir çalışacak. Yani x değeri y değerinden büyük bir değerdir yazacak. Hemen gözlemleyelim.
Bakın on dokuz nokta elli değeri yedi nokta seksen değerinden büyük bir değerdir. Başarılı bir şekilde çalıştı. Buradaki bir döndüğü için, yani isgreater ne yapıyor? İlk parametrenin ikinci parametreden büyük olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer x parametresi y parametresinden büyükse bize bir dönüyor. bir döndüğü için biz ona göre bir if else yazıp bu bundan büyüktür veya bu bundan küçüktür diye ekrana yazı yazabiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şuradaki yüzde S ifadesiyle, bakın metinsel ifadelerimizi yüzde S ifadesiyle C'de yazıyorduk. Bunu unutmuyoruz. Yani burada şu an mesela şuna yüzde D yazarsak, örneğin şunu bir şöyle yapayım bakın. Görmenizi istiyorum sadece, bakın. Dikkat edin. Yüzde D diyelim. Şurada X ve Y kaldıralım. Şurada if else bloğumuzu kaldıralım. Sadece isgreater X Y kısmını bırakalım. Nasıl oluyor? Görmek istiyorum ben. Bakın bir döndü. Dedi ki gerçekten X değeri Y değerinden büyükmüş. Bu yüzden bir döndü. Gerçekten X Y'dan büyük olmasaydı ne olacaktı? Mesela X'i bakın şöyle yapalım. bir nokta elli diyelim. sıfır dönmesi gerekir değil mi? Benim beklentim sıfır dönmesidir. Evet, gerçekten sıfır döndü ve yukarıda ne yazdı bakın. bir nokta elli değeri yedi nokta seksen değerinden büyük bir değer değildir yazdı. Yani anlayacağınız şurada yüzde D'yi bırakmamın sebebi şurada gerçekten ne döndüğünü görmeniz. Büyük değilse büyük değildir yazacak. Niçin? Şurası sıfır döndü. sıfır döndüğü için if çalışmadı. Yani buradaki dir çalışmayacak. Ve buradaki iki nokta yani else bloğu çalışacak ve değildir yazacak. Yani bir nokta elli yedi nokta seksenden büyük bir değer değildir yazacak. Olay bu şekilde. Şimdi büyük veya eşit olayını nasıl yapıyoruz? Şuraya gelip İngilizce eşittir ifadesini yazıyoruz. Direkt bildiğiniz İngilizce. Bakın equal'ı yazıyorum şuraya ve benim için büyük veya eşitse bu kabul. Büyük veya eşit bir değer diyelim. Şimdi kontrol edelim. Büyük veya eşit mi? Bakın büyük veya eşit bir değer değildir diyor. Peki bakalım dokuz nokta elli yaparsam bakın dokuz nokta elli değeri yedi nokta seksen değerinden büyük veya eşit bir değerdir. Peki gelip yedi seksen yazarsam, bakın yedi nokta seksen yazarsam ne olacak? Hala yedi nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden büyük veya eşit bir değer olduğu için onu doğru kabul etti ve if çalışıp dir dedi. Yani hala bir döndürüyor. Ancak burada equal'ı yazmasaydık ne olacaktı? Bakın kontrol edelim. Equal'ı yazmasaydık bir dönecek miydi? bir dönmeyecekti burası. sıfır dönecekti. Niçin? Çünkü yedi nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden büyük bir değer değildir. Biz sadece büyük bir değer arıyorsak isgreater, büyük veya eşit benim kabulüm diyorsak equal'ı kullanacağız. Isgreater equal. Aynı mantık neyde çalışıyor? Aynı mantık şurada göstereceğimiz bakın isless ve isless equal'da çalışıyor. Yani ilk parametre x parametresi y parametresinden küçükse o zaman doğru kabul ediyor. Hemen göstereyim size. Is Less. Isless ne işe yarıyor? X parametre değerinin y parametre değerinden küçük olup olmadığını kontrol ediyor. Yani x, yani ilk parametre küçükse y'dan bir döndürüyor, değilse sıfır döndürüyor. Bakacağız. Şuranın beş nokta seksen olduğunu kabul edeceğim. Diyeceğim ki şu değer şu değerden küçük bir değer diyeceğim. Eğer gerçekten küçükse. Bakalım. Bakın beş nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden küçük bir değerdir. Niçin? Burası bir döndü. bir döndüğü için dir çalıştı. Yani küçük bir değerdir çalıştı. Niye bir döndü? Çünkü beş nokta seksen yedi nokta seksenden küçüktür. Bizim aradığımız özellik de budur bu function'da, isless'te. İlk parametrenin ikinci parametreden küçük olmasıdır. Küçük veya eşit olması adına ne yapmam lazım? Şurada yine isless equal diyeceğim. Equal eşittir demektir İngilizce'de. Less daha az demektir. Yani bildiğiniz İngilizce terimlerimizin aynısı. Yani beş nokta seksen kabul ama mesela bakın altı nokta seksen diyeyim. Kabul olacak mı? Yine kabul olacak değil mi? Çünkü altı nokta seksen küçük bir değerdir yedi nokta seksenden. Bakın kabul et. Doğru bir şekilde çalıştı. Ancak yedi nokta seksen dersem nasıl olur? yedi nokta seksene bir bakalım. Bakın yine yedi nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden küçük bir değerdir dedi. Niçin? Biz küçük veya eşit olma durumunu arıyorsak is less equal'ı kullanacağız. Hemen bir bakalım. Bakın yedi nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden küçük veya eşit bir değerdir. Ancak equal olmasaydı ne olacaktı? Bu doğru çalışmayacaktı. Şurası sıfır değerine döndürecekti. sıfır olduğu için değildir. Bakın değildir çalıştı. Niye değildir çalıştı? yedi nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden küçük değildir. Şuradaki veya eşit kısmı kalktı artık. Hemen tekrardan çalıştırıyorum. Bakın yedi nokta seksen değeri yedi nokta seksen değerinden küçük bir değer değildir. Değildir. Niçin değildir? Çünkü burası sıfır döndü. Bakıyor yedi nokta seksen yedi nokta seksenden küçük müdür? Hayır, böyle bir şey yok. O halde şuradaki if bloğu çalışmayacak ve dir'i ekrana yazdırmayacak. Şuradaki iki nokta yani else bloğu çalıştırıp değildir'i ekrana yazdıracak. Eğer ben bunu küçük bir hale sokmayıncaya kadar da bu durmayacak. Bakın yedi nokta yetmiş dokuz dersek anca o zaman çalışır. Kontrol edelim. Bakın yedi nokta yetmiş dokuz değeri yedi nokta seksen değerinden küçük bir değerdir. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Ancak küçük veya eşittir durumu için equal, büyük veya eşittir durumu için greater equal'ı kullanacağız. Isgreater, isgreater equal, isless ve isless equal'ı da göstermiş oldum. Şimdi isnan denilen bir değer var. Şimdi girilen parametrenin sayı olmaması durumunda bir döndürecek. Sayı olması durumunda sıfır dönecek. Yani bir variable'ın sayı olmadığını bulmak için kullandığımız bir function'dır isnan. Ne demek?
Ben buradan bir parametre gönderiyorum ve isnan kontrol ediyorum. Bu bir sayı değil mi? Yani nan neydi? Nan aslında not, şurada nan diyelim. Not a number. Yani bunun kısaltması aslında İngilizce'de. Yani bu bir sayı değilin kısaltmasıdır nan. Şimdi ben bunun bir sayı olmadığını öğrenmek istiyorum. Bu bir sayı değilse bana göstersin istiyorum. Bakın sıfır döndü. Niye? Çünkü bu bir sayı. Bir sayı olduğu için bana sıfır döndü. Peki burada z'yi kullansaydım, z variable'ını kullansaydım ne olacaktı? Onu bir görelim. Bakın yine bize bir sıfır değerini verdi. Şimdi benim burada aradığım şey Şimdi benim burada aradığım şey bunun bir sayı olmadığını öğrenmek. Şimdi burada z değerini kontrol etmek istiyorum. Şurada z yapacağım. Şurayı sıfır bölü sıfır yapalım. Bakalım sıfır bölü sıfır bir sayı olarak gelecek mi bize? Bize sıfır değerini döndürmedi. Niçin? Bunun bir sayı olmadığını söyledi. Yani aslında isnan'ı şöyle kullanırsak daha net ortaya çıkacaktır. Bakın. Kontrol edelim. yedi nokta yetmiş dokuz değeri bir sayıdır dedi. Hemen bunu kopyalıyorum ve y değişkeni için de göstereyim ve burada z'yi de göstereyim. Bakın yedi nokta yetmiş dokuz değeri bir sayıdır. yedi nokta seksen değeri bir sayıdır. Ancak diyor şuradaki verdiğin değer bir sayı değildir diyor. Yani gördüğünüz üzere bir şeyin sayı olmadığını bulmak için isnan bizim yardımımıza koşuyor. Şimdi burada göstermek istediğim diğer bir function ise remainder function'ı. Bakın gördüğünüz gibi türü double remainder'ın x ve y adında iki tane double türünde parametre alıyor. Ne işe yarıyor? Aslında burada şöyle diyebiliriz. Şunu bir silelim şurayı. X parametresini, bakın iki parametre döndüğünü söyledik. X parametresini y parametresine dön bölüyor. X parametresini y parametresine bölüyor ve kalanı döndürüyor. Yani kalanı almak için kullandığımız bir function. Şimdi bakın on dokuz nokta yirmi bir diye bir ifade sallayalım. beş nokta sıfır diyelim. Buraya da y variable'ına da şu z'yi silelim. Şimdi ben buradan bir sonuç da almak istiyorum. Result diye bir variable oluşturayım. Ve bu result'ın içerisinde işlemimi yürüteyim. Bakın remainder zaten İngilizce'de kalan demek. Yani şu bölme işlemini bildiğimiz matematik dersinde gördüğümüz, şöyle göstereyim. X bölü y, şurası bölünen, bölen, bölüm. Şurada da kalan var, doğru mu? Şuradaki kalanın İngilizce'deki ismi remainder. Tamam, güzel. Remainder function'ı çağırdığımda iki parametre alır dedik. X parametresini y parametresine böleceğiz ve bize kaç kalmışsa kalanı result variable'ına atsın diyorum ve şurada görmek istiyorum. Diyorum ki result, şöyle göstereyim. Sonuç yani. İşte virgülden sonra iki basamağını gösterecek şekilde bana göstersin. Şöyle şuraları silelim. Yüzde nokta, nokta iki f diyerek göstereyim. Neyi? Result variable'ını.
O halde şunları siliyorum ve result ile şöyle göstereceğim. Şuradaki sayıları değiştirelim. on altı diyeyim. Şuraya da yirmi diyeyim. Kontrol edelim. iki nokta yirmi bir kaldı diyor. Gerçekten öyle mi? Yine şuradan bir hesaplayayım. yirmi nokta yirmi birin mod altıya göre kalan kaç? iki nokta yirmi bir. Gerçekten de bizim için doğru bir hesaplama yaptı. Şimdi bir sonra göreceğimiz function round function'ı yine double türünden olacak ve bir parametre alacak ve onun da türü double olacak. O halde ben round'un ne işe yaradığını şöyle söyleyeyim. Bir sayının, bakın ondalıklı bir sayıyı yukarıya ve aşağıya yuvarlar. Biz ceil ve floor'u görmüştük geçen ders. Şimdi round ne yapıyor? Hangisine daha yakınsa, yukarıya daha yakınsa yukarı yuvarlar, aşağıya daha yakınsa aşağıya yuvarlar. Örnek vereceğim. Bakın yedi nokta iki diyorum. Şurada y parametresi kalsın ama bizim için gerekli değil. Round function'ını kullanacağız. Round ile doğru bir yuvarlama yapıp yapamadığımızı görmek istiyorum. Hemen hızlıca şuradan çalıştırıp gözlemleyelim. yedi nokta ikiyi yediye yuvarladı round. Niçin? Şunun için yedi nokta kırk dokuza kadar, bakın yedi nokta kırk dokuza kadar aşağıya yuvarlayacak. Çünkü aşağıya daha yakın görecek kendini. Bakın yedi sayısına yuvarladı. yedi kırk dokuzdan sonra yedi elli olduktan hemen sonra artık yukarıya yuvarlamaya başlayacak. Bakın sekiz oldu. Bir sayının yuk-, ay-, ondalıklı olarak kalmasını istemediğimiz zaman yukarı veya aşağıya yuvarlamak gerektiği zaman round'u kullanabilirsiniz. Ancak hangisine daha yakınsa ona yuvarlansın istiyorsanız round'u kullanmanız mantıklı olacaktır. Şimdi burada rint function'ı da aynı görevi görüyor. Bu yüzden her ikisini de size göstermiş oldum. Şimdi signbit. Signbit nedir? Parametre olarak bakın x parametre değerinin negatif olup olmadığını belirler. Yani x negatif ise bir, değilse sıfır döndürür. Yani bir sayının negatif olup olmadığını öğrenmek için gayet uygun bir yol. Şimdi bakın şurada eksi yedi virgül elli bir diyeyim. Burada da artı sekiz nokta otuz dokuz gibi bir değer sallayayım. Şurada result'a gerek yok artık. Şimdi x ve y değerini negatif olup olmadığını merak ediyorum. Şimdi şuradaki printf'leri açacağım. X değeri negatif bir değer mi değil mi onu ekrana yazsın. Bakın negatif bir değerdir mi değer değildir mi onu buradan yüzde S ile alalım. O yüzden şuraya x, şuraya da y değerini alacağım. Şunu olduğu gibi kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum. Negatif bir değerdir veya negatif bir değer değildir diye yazmasını istiyorum. O halde bunun için kullanacağım şey signbit adındaki function'ım. Signbit'i ikisine de yazıyorum. Birine x, birine y değerini gönderiyorum. Eğer burası bir dönerse demek ki doğru, negatif bir sayıdır. Dönmezse değildir olarak ekrana yazdıracağız. Yani şuradaki değildir alıp şuraya, şuraya da dir yazacağız. Eğer bunları tam tersi olmasını istiyorsanız gelip şurada ünlemde bırakabilirsiniz. Şimdi gözlemleyelim.
Bakın, eksi yedi nokta elli bir değeri negatif bir değerdir. sekiz nokta otuz dokuz değeri negatif bir değer değildir. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunun negatif olduğunu nasıl söylüyor? Diyor ki sen eksi bunun içine gönderdin ya. O zaman burası doğru olduğu için, yani negatif bir sayı olduğunu bulduğu için burası bir dönecek. bir dönerse ne olur? If çalışır ve dir'i ekrana yazar. Bu negatif bir sayıdır der. Eğer şuradaki y değeri nedir? Pozitiftir. Pozitif olduğu için burası negatif bir sayı olmadığından sıfır dönecek. sıfır döndüğü için şu if çalışmayacak ve dir'i ekrana yazdırmayacak. Else bloğu çalışacak ve değildir ekrana yazacak. Olay bu şekilde çalışıyor. Yani negatif ise bir, negatif değilse sıfır değerini döndürecek ve onun üzerinden işlem yapmamızı sağlayacak. Ha, isterseniz şurada yüzde D ile gösterelim. Gerçekten öyle mi değil mi? Merak ediyorsanız öğrenmek hakkınız. Şimdi eksi kaldıralım şuradan. Y değerini de kaldıralım. Şunları da kaldırıyorum. If else bloğuna gerek yok. X ve Y değerini görmek istiyorum. Dikkat edin, yukarıda x değerini bir, y değerine sıfır döndürdü signbit. Niçin öyle döndürdü? Çünkü dedi ki sen pozitif sayısın. Pozitif sayı istemiyorum. O yüzden sıfır döndüm. Eğer negatif bir sayıysa bir döneceğim. Yani benim asıl ihtiyacım olan şey negatif sayı olmasıydı. Negatif ise bir dönerim diyor. Evet, matematik fonksiyonlarımız da bu derste bitti. Artık diğer kütüphanelerin hazır fonksiyonlarıyla önümüzdeki ders devam edeceğiz.